Vah vah vah.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Lina. Aşkım. Liniçkam. Dünyam. Lina. Lina. Aşkım. Gel, gel anaya, gel aşkım. Gel Lina. Ne oldu? İlahe? Allah, İlahe niye çıktı? İlahe'yle konuştum ama çıktı, niye anlamadım.
Oldu.
Ha, ha, çıkma kızım.
Tamam. Merhaba, merhaba, merhaba.
Aha, İlahe geldi. Vay vay vay. Vay vay vay.
Merhaba. Nasılsınız? Merhaba.
Aha, İlahe de kattık. Bak böyle güzel.
Gelecek sen de gel.
Liniçka. Vay vay vay.
Güzelim. Kaymak kızım.
Dur düşecek. Şuraya otur bakayım. Otur otur otur. Aferin. Dur dönelim sağ tarafa.
Meriç Ege hoş geldin.
Hüsnü hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Merhaba diyor.
Efendim dede.
Hoş geldin diyor.
Hoş bulduk.
Bak Leman abla diyor ki Meriç Bey diyor. Nasılsın diyor.
İyiyim, sen nasılsın?
Meriç, aşk böceğim.
Merhaba. Nilüfer merhaba nasılsın?
Hep geliyorsun.
Aha, açtı, açtı.
Heh, tamam. Gel anneciğim şimdi.
Yok ben söyleyeyim.
Niye?
Tamam.
Kız. Lino.
Uy, anne yağmur mu yağıyor?
Nilüfer'e teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Leman canımsın.
İyi, sizler nasılsınız? Lina şu hıçkırak tutmuş. Hoppa.
Liniçka. Bak hele kıza. Aşkım benim, aşkım benim güzel kızım.
Afiyet olsun.
Ben geleceğim.
Nilüfer gitme yok, senin için açtı bak ilahe.
Mesafeler uzaktır ablam. Yok uzak değil. Aslında mamayla aramız 5 dakika.
Hoş geldin.
Hoppa.
Çok yakınız. Sadece onun evi ayrı, benim evim ayrı. Şimdi o evinde, ben de evimde.
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım Miloş? Sen de iyisin.
İyiyim vallahi ne yapayım ha.
Çocuklarla uğraştır işte.
Misin?
<laughs> Çoraplarını çıkarmış. Şuna bak Allah aşkına.
Anne.
<laughs> O çıkarır.
Ha, baba ayaklara bak.
İlahe de çıkarırdı bak. O da çıkarır.
Ayaklara.
Şarj aletini getirelim çünkü telefon saatim bitti zaten.
Anne saçımı yapıyordum ya.
Şarjın kaçtı?
3.
Tamam, bize yeter o annem. Zaten kapandıktan sonra bitti. Ay,
İlahi yeni yemek yiyip o elə hıçkırır yenə.
vallahi bu yatmıştı. Tez uyandı.
Hı.
Şimdi birazdan yatacak yine.
<laughs>
Uyku saatlerde bunların. Dedim 5 dakika sizin için açın, bağlayayım.
Ay 2 dakika. 2 dakika.
Teşekkür ederim Levancığım, canım. Arkadaşlar katıldınız, Allah razı olsun. Lütfen oradan beğeni tuşuna tıklayın lütfen.
Evet, beğeniyi tıklarsak rica etsek.
Aynen.
Merhaba kızlar, merhaba abiler, nasılsınız? İyi misiniz?
Aa, bak güzelliğe bakın arkadaşlar. İsteyen herkese Allah'ım nasip etsin inşallah.
Nurun nurun.
Bakın sizler için ne güzel kız geldi.
Ne yap hadi bakayım kız, ne okuyorsunuz? Ne yazmışsınız?
Arkadaşlar 39 kişiden 3 beğenme. İnsaf ya.
6 oldudur. <laughs> 6 tabii Lina.
Burada 39'du. Yok.
Lina
Yok kızım 39.
ha yok, beğeni 6 olmuştu.
Ha, 7.
Ha,
Lütfen canlarım benim. Arkadaşlar.
Tamam. Şöyle bak.
Kafatam sürekli şöyle. Ne oldu Lina? Hiç tutamıyor musun kafanı?
Yaşar merhabalar.
Yaşar Aslan hoş geldin. Nasılsınız? Seviyeli şekilde yazanlar kalsın. Seviyesizler lütfen kapı orada. Çıkın hemen.
Kaç aylık? 2,5 aylık.
Ayşe Şapmaz. İyi akşamlar. Hoş geldin. Nasılsın?
2,5 aylığız biz ya.
Firdevs hoş geldin. Allah razı olsun.
Bir dakika. Hızlıca.
Allah razı olsun Yaşar Aslan. Hoş geldiniz. Yeni katılanlar lütfen bak 40 kişiyiz. 8 beğeni. Lütfen ya. Bir beğeni tuşunu lütfen tıklayalım. Bakın Lina oradan size bakıyor.
Evet, bir de huysuzlanır. Biz 2 dakika sonra kaçacağız. Çünkü benim bebek
Yabancı geldin ilahe. Bakın oradan lütfen tıklayın.
oğlum kaç yaşında? Bunu diyorsan bu 2,5 yaşında mı?
Bu adını nasıl diyeyim?
Ay, pembe buz var.
Teliman İbrahimov.
Bakar mısınız siz erkeğe yapıyorsunuz?
Teliman Allah razı olsun. Hoş geldin Telman. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Yaşar Aslan Allah razı olsun.
Firdevsi, oğlun kaç yaşında? Oğlu 8 yaşında.
Yok, bunu herhalde oğlunu benzetmiş. Yok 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 aşkım, yok yok. Hey, hey.
Lütfen adımı oku. Ya mısıdı basıdı. Ben senin adını nasıl okuyayım? Mısıdı mı okuyorum?
Nasıldı nasıldı? Bak ne yazmış.
Ha.
Evet. Neyse.
Onu direkt gönder.
Ayşe Sapmaz. Allah razı olsun Ayşe'cim, canım benim. Çok sağ ol.
Anne onu nereden
Ayşe fıdısı pısıdı. Sen bir git.
Ha.
Şöyle soruyorum.
Anne ben istemiyorum.
Görünmeyeceğim tamam peki.
Ya, bitti ya.
Fıdısı bıdı. Sana gönderim git.
Tamam. Şey yapma.
Aha.
Yer yaparız.
Terbiyesiz ya bunlar. Vallahi terbiyesiz. Aha gitti. Gönderdim ikisini de.
İyi yapmışsın.
Ha.
Eline sağlık.
Samet hoş geldin. Hangi konu kardeşim? Konu hiçbir şey. Burada canlı yayın açıyoruz. Aile, yani aile kanalı da.
Aşkım. Bunu hıçkırak tutmuş.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ha?
Bunu hıçkırak tutmuş durmur. Ben kaçsam, bunu karnını doyursam, yakışıklımı da yatırsam, hıçkırır ağlıyor.
5 dakika böyle durmadın ya.
Kız vallahi hıçkırıyor.
Ha. Değil mi?
Samet, yardım sana lazımsa biz yardım edelim sana kardeşim. Madde ihtiyacın varsa.
Biraz gönderiyor.
Gönder, gönder et olsun.
Tamam tamam.
Ha.
Sema güzel selam.
Aşkım,
Sana Allah razı olsun. Çok sağ ol. İbrahim Özbek.
minnoşum.
Ha.
Lino durmur da hıçkırık tutup ya ağlayır. Ben kaçım.
Tamam kızım.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben çocuklarımın uyku saati. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Ha, çocuklar işte yapamıyor. Ne yapsın?
Hadi mama sizi de öpürəm. Abi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz Diloş.
Öptüm kızım.
Ben de görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi kızım öptüm.
Bay bay.
Aha Lina Hanım. Aha durmuyor.
Geldik ne
Ha? Kim?
Hani geçen
Şamama canım hoş geldin. Şamama hoş geldin canım benim. Nasılsın? Ne var ne yok?
Ayşe Sapmaz Allah bağışlasın. Allah razı olsun. Ayşe teşekkür ederim. Leman Ceferli teşekkür ederim. İbrahim Özbek çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Emre. Emre geldi. Emre.
Ha, Emre hoş geldin. Word. Ha bak Word geç kaldın değil mi Word? Açtı ama durmuyor. Durmuyor. Lina Hanım durmuyor. Hemen ağlıyor. Ortalığı yıkıyor. Ne yapalım? Lina da böyle de. Allah razı olsun Şamama cümlemize. Çok sağ olun. Çok var olun. Teşekkür ederim Şamama. Çok sağ ol canım. Ha buradaydın gördün değil mi Word? Aha bak İlahe bağlandı. Lina'nı görmek isteyenler için sonra da gitti. Lina durmuyor ya. Huysuz. Cümlemizden Ayşe Allah razı olsun cümlemizden. Zalimlerin sarayını sel alsın.
Sen Alsın ki hayali gözünde kalsın.
Hayatı. Amin amin. Amin valla. <clears throat> Zalimler olmasa iyi.
Abla Fatma.
Eylül Bektaş.
Abla Fatma.
Eylül Bektaş hoş geldin. Fatma niye demeyeyim Fatma. Allah razı olsun Fatmacığım. Teşekkür ederim. Bebeler 6 ayından sonra kökelir, kilo alır yəqin. Lina'da yeməli vaxtları olar, az kaldı. Word, sana bir şey diyeyim mi? Annesi de öyle kiloluydu. Çok kiloluydu. Meriç ama öyle değildi. Lina maşallahı var.
Colette aleyküm selam.
Coletta hoş geldin canım. Aleykümselam, hoş geldin. Allah razı olsun. Çok sağ ol Ayşe'cim. Çok sağ ol. Var olun. Ha, görünür zaten değil mi burada? İyiydi, güzeldi. Çok şükür. İyi de. Yani hoşumuza gitti. Allah sizlere de en iyileri nasip etsin inşallah. Word benim iki çocuğumun ikisi de öyle kiloluydu. İlahi'de de Lina öyle kilolu. Meriç yok. Meriç ta 6-7 ayına kadar küçücük idi. 6-7 ayına Meriç hiç kilo almadı. Hep zayıfıydı. Küçücük. 6 aylığında sanki 2 aylık gibi dururdu.
Evet.
Bebek oyuncaklar gibi duruyordu.
Saat kaç oldu hemen? 10 mu? Arkadaşlar lütfen beğeni tuşuna tıklayalım mı? Olur mu? Ben de az sonra kapatacağım. Üstünüze iyilik. Biraz üşütmüşüm ya ben valla. Dün soğuk oldu, ne oldu anlamadım ki. Grip uyudum.
Abla neden gözlük takıyorsun? Yakını göremedim için.
Ya gözüm iyi görmüyor canım benim. Yani yakını görmüyorum. Böyle görüyorum da böyle şeyleri görmüyorum. Yazıları iyi görmüyorum. Tek sıkıntım o. <laughs>
Ayşe İstanbul Ankara çok karlı galiba diyor. Soğuğu var da karı yok.
Ayşe, Ankara buz gibi ama kar yok.
Yok.
Bizim istediğimiz kardı, kar da yok. Bir yağdı sonra bitti. Kar bitti. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Coletta Allah razı olsun canım. Üşümeyi deme ablam. Aman bir ağrı tuttu. O, ha, kürek.
Kemikler. Evet.
Aynen vallahi Word ben şimdi o durumdayım. Gündüz bir uyudum 2 saat. Hiç yerimden kalkmadım biliyor musun? Böyle hiç ay yine ayağa kalkasım yoktu. Zorla kalktım. Dün ben üşüdüm. Şimdi hissediyorum ama burnumda mıkkıldanıyorum yani. <laughs> İşte soğuk. Soğuk iyi de mikroplar, enfeksiyalar ölür. Çok iyi. Ama bari kar yağsa böyle kar havanı temizler. Çok teşekkür ederim Ayşe, Allah razı olsun. Evet sesim değişip mıkkıldanıyorum ya böyle konuşamıyorum. Biraz ilaç içerim bakayım. Bir limonlu çay içtim. Bir kendimize gelsek. Evde Bakü'de misal Azerbaycan'da oğlumun çocukları bak hasta. İyileşirler bir de hastalanırlar. İyileşirler bir de hastalanırlar. Değil hiçbir şekilde düzelemiyoruz. Gidip geliyor, gidip geliyor. Kötü.
Arkadaşlar ben kapatsam kusuruma bakmazsınız değil mi? Vallahi biraz gerçekten iyi değilim. Kapatsam iyi olur. Dondu burada bende yine. Evet. Sana dondu mu?
Aynı herhalde. Dondu.
Ha yok dondu. Ha. Arkadaşlar katıldığınız için, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir bakın bu kaç olup 16. 20 dakika olsun bunu da kapatalım. Ayşe Allah razı olsun. Yüzka saha hekimi pulsuz edir. Ha. Yüzka inan ki bu xəstəlik, hastalık öyle ki gedir gelir, gedir gelir. İyi geceler canlarım. Allah razı olsun. Ayşe. Bu hastalık ben bilmiyorum nereden geldi ya vallahi. Allah razı olsun Vor. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah bir iki güne yine açarım. Bir kendimize gelelim inşallah. Aha, paylaştığım videonu izleyebilirsiniz. Yeni koltuk takımları. Buradan da gösterebilirim size. Canlı yayında. Ay. Evet. Şu şekilde bakın. Canlı canlı da gösterdim. Böyle. Grip peyvəndi iyi değil ki canım. Ben peyvəndlərə inanmıram ya. Peyvəndlər biraz sıxıntı. Peyvəndlərə çox inanmıram. Şey aşı. Aşı deyir şey yapırlar. Peyvənd aşı değil mi? Aşı evet. Onlara ben çok şey yapmıyorum. O peyvəndlərdən uzak balam uzak.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun canavar. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Allah razı olsun. 100K <laughs> sağ ol canım. Fira sen aşı oldun. Hiç, onu da soracaktım. Aşı mı oldu? Ne oldu anlamadım ki. <laughs> Ha, öptüm. Allah'a emanet olun.